Merhaba, altın ve gümüşte yaşanan son düşüşle alakalı bir teknik inceleme yapalım istedim. Bu grafiğimizde gördüğünüz gibi burası zaten direnç bölgesi. Bu direnç bölgesinden geri çekilme yaşanmış. Zaten epeydir bir yükseliş sürüyordu. Bakın 2600 dolardan 3000 işte 160, 3200 dolar civarına kadar bir yükseliş söz konusu olmuş. Şöyle bakarsak bu %22 gibi bir yükseliş yapıyor. Bunun illa bir düzeltmesi olacak. Zaten yavaşlama hareketleri de gözüküyor. Yani yükseliş artık yavaşlıyor biraz. Şimdi bu nasıl sonuçlanır? Bir miktar şu şekilde bir hareket yapıp artık şu bölgede bir destek oluşması beklenir. Yani bu bölgeye kadar bir sarkış makul olabilir. O yüzden şu an siz stratejinizi nasıl yaparsınız bilmiyorum. Yani siz kendiniz bileceğiniz iş tabii de ne durumdasınız, alacak mısınız, elinizde var mı? Tabii uzun vadeli yapıyorsanız hani trade etmek falan bunlara çok gerek yok. Biriktirmek daha mantıklı. Çünkü riskli işlemler bunlar. Trade ederken de mesela hepsiyle değil, belirli bir yüzdeyle alım satım yapmak lazım. Velhasıl şunu da göz ardı etmeyelim. Şurada bir trend var. Şimdi bunu konuşmadan önce. Yani şu bölgede bir destek bulma ihtimali olabilir. Yani buraya kadar sarkmalar makul olur. Bu desteği artık destek olarak çalıştırması şey için. Şu görüyorsunuz zaten burası. Şurasını da görüyorsunuz. Takıldığı, kırması, burayı biraz kırması zor olmuştu zaten. Onun haricinde tabii buraya kadar sarkmadan da biraz hassas çizebilir miyiz bunu? Biraz daha hassas. Şöyle yapalım.
Yani gene nasıl ya bu bölge ya da belki bu bölgeye de sarkabilir. Artık bunu işte strateji olarak değerlendireceğiz. Bu bölgede izleyeceğiz. Dönüş gelecek mi, gelmeyecek mi, tutunacak mı? Belki şöyle yayacaklar. Bir miktar vadeye. Artık 2 ay, 3 ay ne kadar sürer. Ya da buraya kadar da sarkma ihtimalleri var. Bilmiyoruz. Ama altın bir düzeltme sürecine girmiş durumda gözüküyor yani şu an. Bunu izleyip göreceğiz. Şimdi elinizde altın varsa ya da altın yatırımı yapmayı düşünüyorsanız, borcunuz varsa artık bu stratejileri göz önünde bulundurarak hareket etmeniz lazım. Gümüşe de bakalım hazır altın videosundayken. Gümüş onsta da daha önceden de söylediğim gibi altına göre daha yüksek potansiyeli var. Ama gümüş altına nazaran hareketleri daha sert yaşanıyor. Gümüşteki kayıp şimdi bakalım. Şu an %14-15'leri bulmuş durumda. Yani gümüşte altına nazaran çok büyük bir kayıp var. Çünkü daha sert hareketler yapıyor. Yükselişinin de sert olmasını bekliyoruz zaten yaptığı zaman. Yani bu yıl olur olmaz bilmiyorum ama benim bir sonraki yükselişteki tepe noktam, yani en yüksek görebileceğimi düşündüğüm nokta bu 52 dolar civarları. 50-52 dolar civarına kadar yükselmesi muhtemel. Orada şurada da gördüğünüz gibi biz zaten sıkışma hareketi söz konusu. Bir yıldır burada bir sıkışma yaşıyor. Nasıl yapalım? Bu şu an gördüğümüz kadarıyla şu 35 dolar civarı artık aşılması gereken önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Burası aşıldığında muhtemelen bir yükseliş, yani 52 dolar olacak demek değil ama 52 dolara kadar bir marj açılacak önünde. Tabii ki burada sıralı hedefleri var. 41, 47, 52 hangisinde düzeltmeye yer, yani uzun vadede zaten altın gibi gümüşte yükselmesini beklediğimiz bir enstrüman. Ama kısa vadede gördüğünüz gibi şu an bir düzeltme aşamasında ve altına göre biraz daha sert bir hareket yaşıyor. Burada da nasıl bir şey olabilir? Şu şekilde bir sıkışma yaşayabilir. Ya da daha Bizi telaşa sokacak bu tarz bir hareket de yaşayabilir. Yani şu trendi ihlal edip sıkıntı yaratabilirler, korku yaratabilirler. Nasıl olacağını bilmiyoruz ama şöyle artık düşüşlerde doğru stratejiyle yavaş yavaş biriktirme zamanıdır düşüşler. Mesela bu bölgelerde kar al yapabilirken bu bölgelerde de artık o aldığımız karları yerine koyup biriktirme bölgeleridir. Uzun vade için zaten bir sıkıntı yok ama kısa vadede bunu göz önünde bulundurmak lazım. Gümüşü de altını da uzun vadeli yatırım olarak düşünmenizi zaten sürekli söylüyorum. Velhasıl kelam uzun vadeli düşünüyorsanız zaten bir problem yok. Ama kısa vadede de bu düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmek lazım. Gümüş zaten potansiyel anlamında daha yüksek bir potansiyel taşıyor altına göre. Hem de daha ucuz olduğu için fiyat olarak altına göre daha çok alıp biriktirme ihtimalimiz olan bir enstrüman. Ben altınla gümüş yatırımı olarak düşündüğümde %30 altınsa %70 gümüş olarak değerlendirmeyi daha makul görüyorum. Yani gümüş ufak tasarruflar olan insanlar için gümüş daha mantıklı. Hem biriktirmesi hem de getiri potansiyeli açısından daha mantıklı. Neyse uzatmayayım gene. Başka bir videoda görüşene kadar ben Samet, burası Yatırım Oyunu.